Mesela. Evet. Hepsi aynı. Ama daha büyük bu. Ama daha büyük. Bak büyük küçük.
Yüz lira. Büyüğü, büyüğü iki yüz lira.
Ha, resim mi peki? Bunlar da mesela şey, şey.
İşte sahibi nerede?
Bir sene yapamadım, bir sene çalışmadım. Hasta oldum, hep hasta oldum. Bu işi yapmasam hep hasta oluyor. Bunları çizip atıyorlar bunları. Biz de topluyoruz. Başkası da topluyor, getiriyor bana. yüz lira veriyorum. Evvelce bundan on beş bir ay önce elli liraya veriyordum. Şimdi yüz liraya veriyorum. Günde iki tane de yapıyorum ben abi böyle. Günde iki tane de yaparım. Babam zanaatı vardı. Babam da bunu yapardı. Babam yapardı.